Burası Kayseri Cumhuriyet Meydanı. Tarihi saat burasının önündeyiz. Kayseri Selçuklara ev sahipliği yapmış bir kent ve AKP'den Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığına taşımış bir kent. kalesi olarak biliniyor ve 8 milletvekili var Cumhur İttifakı'ndan. 2 milletvekili var Millet İttifakı'ndan. Millet İttifakı Cumhur İttifakı'ndan bir milletvekili daha alabilecek mi? artar Parti alır. Ak diye biri yok da belli de olmaz ya. Yani. Geberimiz Peki yani oyu artar mı burada? E, oy çıkar mı? Onu onda ondan. Nispeten biraz artar. E maaşlar 7500'e çıktı. Evet, iyi, <laughs> e, iyi oldu. i̇yi oldu diyorsunuz. Kılıçdaroğlu'nun sayesinde bir daha mı ah. Bir partiye vereceğim. Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Kılıçdaroğlu vaat ediyor, ediyor, ediyor. Kaynağı ne diye açıklamıyor. Bile de diyor ki ev bedava verici. Ver. Nasıl verici? Sabahın gene konuşuyordu. Dinledim, dinledim, dinledim. Şey diyor, 428 milyar dolar var kaçırılan. Onları getirip vereceğim diyor. Nereden getiriyor? Ne de varmış? Belgesi yok, sesi yok. Hı -hı. Aslı yok, asları yok. Yani oy almanın için niye yalan söylüyorlar? Bu ne? Vallahi çağır. Peki Kayseri'nin sorunu var mıdır? Nedir sorunu var mı sence? Kayseri ne, her şey yapıyor Kayseri sorunu yok Malumunuzdur. Siz ürettiklerinizi eğer ulaştırma imkanınız olmazsa bir şey yapamazsınız. Şu anda biz buradan Ankara'ya giderken uçak olamadığı için çünkü çok mesafe çok kısa. Biz normal karayoluyla gidiyoruz ve çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Ama burada bir hızlı tren olmuş olsa, Konya'da olduğu gibi, Konya-Ankara arasında olduğu gibi veya bir otoban olmuş olsa bu sıkıntılara yaşamayız. Bu şehre yapılan en büyük ihanetlerden biri imar aflarının verilmesiyle birlikte Türkiye'de en fazla katın, kat ortalamasının, 8.2 kat ortalamasının olduğu şehir olması, Kayseri olması, çıkan imar barış affının eee fikir babası da Özaseki'dir. Kanunun çıkmasına sebebiyet vermekle aslında bu 11 ilde yaşanan yıkımın eee sorumlusudur. Yaptırdığımız anketlerde şu anki rakamlar yaklaşık yüzde yirmi civarında anketlerde oy oranımız. Yok. İyi Parti'nin kattığımız zaman bu oran yüzde yaklaşacak diye tahmin ediyoruz. En kötü şartlarda şu an görünen dört milletvekiliğimiz görünüyor. Yani CHP, ve, ve İyi Parti. Dört toplamda dört milletvekili. Bunu üstte de çıkarabiliriz. Alta düşmez ama. Ya ben iyi ben. ben ah parti zaten. Ah parti. Gün tek kişi olduğu için partiyalı ne edemiyor. Evet. Hı -hı. Tek kişi olduğu için şey yapamaz. Öbürler bu oturuyor. Ben maaş Böyle desek ki, adam din düşmanı sayarlar. Tarih. Bir şey olmaz. Hı -hı. Asıl, evet, almadı. evet. Siyasetin tadı kalmadı. Oruçlara da çekmiyorsun. Yani bir zevki yok. Adamlar şey kaçıyor. Baksana bunlarla Türkiye kurtarılır mı? Ha. Ne olur ki size çıksak ne olur? Kesin Gelsin vursunlar zaten bir, Aynen. bir canım var. Ya Allah alacağım. Ya kulu alacağım. Başka Aynı ne olur? Hiç, Bu yaştan da sonra yaşarsam ne olur? Bu yaştan sonra Kayseri'de geç olmak çok vahim bir şey. Neden? E, çünkü olanaklar çok kısa. Biz Antalya'da çalışıyoruz. Turizm otelcilik mezunuyuz. Antalya'da çalışıyoruz. Yani burada iş imkanı kalacak yer, ev kiraları falan çok zor olduğu için bir gencin olanaklarına sahip değiliz. Biz de yabancı ülkeye gitmeyi planlıyoruz şu an. İlk oyumuzdan <laughs> Memleket Partisi'ne vermeyi Neden Memleket Partisi? Neden? Bizi daha iyi gösterir. Yani bize daha iyi yol çizdiği için. Kılıçdaroğlu'nu ben çok seviyorum ama Selahattin Demirtaş'la bir olması mesela bizi bozuyor. Ülkenin üç büyük sorunu var. FETÖ. FETÖ. ondan sonra ekonomi, Diğer sorunu da PKK. Damadı 128 milyar dolar çalıyor. Yani götürüyor. Bu da 12 kurulu üyesinden biri Ziraat Bankasına açıklıyor. Mecliste açıklanıyor. Kabulleniyorlar. Adam sadece işten çıkıyor. Bir sene sonra Osmanlı torunu diye diğer damadı gelip yer açıyor. Uçak yüzde %92'si ithal olarak gelen uçak fabrikası açıyor. Hiç bence cahilce bir şey. Yani cahillik yani. Buna kalan insan zaten cahildir.